Final gününe yakışacak muhteşem ötesi ve mevsiminde çilekli milföylü pasta yapacağım bugün sizlere. Malzemeler: altı adet milföy, kreması için üç su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı vanilya. Milföylü pastanın arası için altı adet çilek, üzeri için bir yemek kaşığı pudra şekeri. Şimdi yapılışı. altı adet milföyümü yağlı kağıdın üzerine yerleştirdim. Üzerine bir yağlı kağıt daha koyarak merdane yardımıyla incelteceğim. Kalıp yardımıyla yuvarlak bir şekilde altı adet milföy parçası oluşturacağım. Yağlı kağıdımdan milföyleri alacağım. Fırın tepsisine yerleştireceğim. Diğer bir tarafta ise yumurtanın beyaz ile sarısını ayıracağım. Yumurtanın bir tanesini kreması için kullanacağım. Bir tanesi milföyün üzerine sürmek için kullanacağım. Yumurtanın sarısını milföy hamurlarına süreceğim. Çatal yardımıyla kabarmaması için ortalarına delik açacağım. yüz seksen derecede yaklaşık on beş dakika kızarması için fırında pişireceğim. Milföylerim fırında pişerken ayrı bir tencerede sütümü ilave ettim. Üzerine şeker ilavesi yaptım. Süt kaynamadan unumu ilave ettim. Nişasta ilavesi yapacağım. Şimdi kaynaması için güzelce çırpmaya başlayacağım. Muhallebi kıvamını aldı. Tenceremin altını kapatacağım. Soğuması için biraz bekleyeceğim. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım. Muhallebime şimdi vanilya ilavesi yaptım. Yumurta sarısını ilave edeceğim. Hızlı bir şekilde güzelce çırpmaya başlayacağım. Kremam hazır. Hemen çilekleri ince ince doğrayacağım. Soğumuş olan kremayı sıkma torbasına güzelce yerleştireceğim. Milföylerim hazır. Kremayı milföyün etrafına sıkmaya başlayacağım. İnce uzun doğramış olduğum çilekleri kremamın üzerine yerleştireceğim ve kule yapacağım. Şimdi sunum zamanı. Tabağın odak noktasına milföylerimi yerleştirdim. Son olarak üzerine pudra şekeri ilavesi yaptım. Afiyet olsun, kolay gelsin.